Hepinize selam millet. Bugün The Twins'le başlayacağız. Hemen gelecek saat 7.30 PM şakşukada. Kesilsin.
Şarkı kadar gelecek.
Oğlum Excalibur güzelmiş Salih. Oğlum muz fırlatıyor lan. Harbi diyorum bak.
Bro az buz demeyici yok biliyor musun?
Ali görmesin.
45 ml demeyici var.
Ali görmesin.
45 ml demeyici var.
Ali'ye gösterme de kime gösterirsen göster. O eleman muz hastası ne kadar uzun bir şey oldukça seviyor. Bunu takayım o zaman. Geldi.
Geldi. Göze.
Lazerliye, lazerliye, lazerliye.
Öyle bir dönüş mü var ya? Of. Oğlum 30 vuruyor lan.
Sana 30 vuruyor. Oğlum gitsene lan. Lan beni bırakın lan. Kanka ben bir Nurse'e gideyim mi? Aa, Nurse'e gitsem de param yok.
Bro sen... Aa! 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 Ölme. Hayır. Sakın. Sakın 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 sakın.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Dünyanın öbür ucuna kaçıyorum. Aa! Base atıp da gelirim artık.
Oo.
Base atıp da gelirim.
Lan.
Ney? O ne? Bunun diğeri yok.
Tamam. Aramaz aramaz devam et aramaz.
Öldüm.
Aa öyle bir geliş mi var? Bir git bırak beni ya. Hoş ulan hoş.
Ah!
Bro sen bir nörse gitsene. Koş. Beyzi çakıver koş koş.
Koştum, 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 koştum. Nurse. Geldim. Canım full.
Dönüştü dönüştü dönüştü.
İyi dönüştü dönüştü dönüştü.
Oh 96 be. Yedik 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 yedik. Vallahi yedik yedik vallahi yedik.
Yedik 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 yedik.
Öldür şunu, öldür artık. 3600 canı kaldı.
Öl artık.
Ah, ah. <laughs> Beyinsiz can.
Lan sana geliyor, kırmızılı sana geliyor.
Hayır. Neyse sol kapıdan fırladım çıkıyorum. <laughs>
Aç.
Herhalde sana sattım.
Kanka yeşilli bende de kırmızılı sen orada. Yeşilliği çevirdim.
Ben büyük ihtimalle kırmızılıyı öldürdüm oğlum. Kırmızı görünür de yok.
Ölmüş de olabilir. Ölüyordum en son, ben base'e kaçtım.
Neredesin lan?
Ya nasıl bana döndün?
Hayır. Yapma. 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 Bro yapma onu bro.
Kanka kaç. Base at. Base at.
Yapma bro.
Yapma.
Ya oğlum canım fulldü. Nasıl öyle bildin ya?
Canım full falan değildi benim.
Oğlum fullemedin mi canı?
Fullleyecek para mı var?
<laughs> Ben dedim Eye of Cthulhu'yu keselim diye.
Keselim, ben de dedim öyle.
Gel gel. Saat 2. <laughs> 4-5 tane Eye of Cthulhu sığdırırım ben bu 3 saate.
4-5'i bırak, hepsini keselim. Hadi çabuk. Çağır şimdiden, çağır gel.
2 tane çağıramıyor mu lan? Yok.
Yok keşke 10 tane birden çağırabilsem.
Gel annem neredesin? Dönüşürken sikiyor. Sik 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 sik. <laughs> Oh.
Bir daha bir daha bir daha. Hadi beklemek yok, beklemek yok. Bir tane daha, bir tane daha.
Ben bu 3 saate hepsini sığdırırım orta. <laughs>
Bir daha bir daha bir daha.
Pressure bekler topla.
Topluyorum.
<laughs> Oh, itemler aşacak.
Bir daha bir daha bir daha. <laughs> Düştüm. Bro boyumuz yetmiyor.
Farkındayım. Ben çıkıyorum gel.
Gel hele gel ya şunu kesek ya şurada. Ya da bekle, geliyorum yukarı, geliyorum yukarı geliyorum.
Ben çıktım gel ya.
Heh.
Aman düştü o. Bir tane daha çağır.
Yavaş yavaş abi hayran.
Geliyorum, beklesene.
Tamam şimdi gidecek hadi lan.
Tamam. Sabah oluyor. <clears throat> Bir tane daha, bir tane daha. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sabah oldu ya. Sabah oldu ya gidiyor. Nasıl gidiyor le?
Ah. Tıp.
Ya geldiğim gibi ağzıma vurdu ya. Bro bunu bana niye sattın bro?
Kırmızılıyı satmadığıma dua et.
Ne olursun kırmızılıyı bana sat, bana bunu satma ya.
<laughs>
Canını yaraladım, canını yaraladım, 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 yaraladım. Bro diğerinin canını yaralama vallahi dom alırım.
Kanka ben bir base atıyorum. Nurse gel buraya çabuk.
At koş.
Nurse, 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 nurse. Heal yaptım.
Koş. Ne olursun koş.
Geldim aşağı, sen de bir git gel.
Ben bir tane pot bastım iyi.
Tamam. Kırmızılıyı alalım hemen.
Aldım sayılır. Hep de böyle oluyor ha. Hep ben kırmızılıyı aldım sayılıyor. Ah ah dur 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 dur. Vallahi bırak beni.
Base at, base at, base at. Bana gel. Heh, tamam, yeşilli bende.
Omunu sikeyim 11 gold ne? <laughs> Avradını sikeyim.
<laughs> Kanka yeşilli rage açtı çabuk.
O neye saldırıyor lan bak. Ananı sikeyim bana bir.
Bana. Aha.
Siktik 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 siktik. Siktik. Vallahi siktik. Vallahi siktik.
Kanka ben ölebilirim. Sen ölme.
Aldık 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 aldık.
Gittik beni ölüyorum.
Öldü. Aldı.
Anasını sikti.
Oh. Oh. Boynum ağrı girdi, boynum ağrı girdi.
<laughs> Bro ben acil bir item.
Bana yine bro, bana yine minecart parçası çıktı.
Ben acil.
Bana yine minecart parçası çıktı.
Bro at bir tane at. At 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 at. Lens lazım.
Attım.
Ah, nerede o?
Bu mechanical wheel'i ben nereye koydum o diğer parçasını?
Burada.
Dur bakayım.
Bro bak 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 bak.
Lan.
Bak Twins'i çağırıyorsun, görüyor musun?
Oha. Oha. Ver ben de çağırayım.
Gördün mü?
Oha, versene ben de çağırayım.
Bir dakika, nerede la? Al.
Dur. Şu masaya bir sağ tıklayayım. Al. İyiymiş lan o.
Artık kılıçlara mefta kılıçları bırakıyorum.
<laughs> Bırak.
Aa! <laughs> Gelsene bir Beyze.
Geldim. Kesin çok manyak bir şey yap. O ne lan? O çok manyak bir şeymiş lan. O ne?
Mouse'umla kontrol ediyorum. Atılabilir bir şey.
Duvarın içinden geçiyor mu?
Lan.
Ah be.
Geçmiyor.
Ama duvara çarpınca patlamıyor. Kanka Solar Eclipse acaba nasıl açılıyor? Diyor ki evet diyor.
Bu üçünü kestikten sonra açılıyor olması. Üçüncüyü de kestikten sonra açılıyor olması lazım kanka. Bakayım damage'i nasıl.
Ha.
Aa! Aa!
Güneş tutulması en az bir mekanik boss yenildikten sonra nadiren meydana gelen bir hard mod olayıdır.
Evet.
Bir tane yenildikten sonra diyor.
Siyahla map'in skin'in keyfine bağırıyor.
Yani 1'e 20 şans, %5 şansla geliyormuş.
Nasıl lan? True şey Solar Eclipse ne alaka True Night Age'le?
Mothron diye bir tane kuş var. Böcek kuş. Onu kestikten çıkıyormuş. Onu kesince çıkıyormuş içinden. Nice Age çıkmıyor da Broken Hero Sword çıkıyor. Broken Hero Sword'la da Nice Age'i birleştirince True Nice Age oluyor.
Anladım.
Değil mi?
Ben sende var diye diyordum.
Ben de sende var diye diyordum.
Hele beni ondan çağırıyor piç.
<laughs>
Aşağı düştü eleman. İntihar etti.
Maymun galiba. Tam içimizde spawn olacak. Ha bak geldi.
Oho. Aa öldüm lan.
Ben bir opsiyon olarak geri çekilmek.
Öldüm deyince eleman yavaş yavaş geri geri yürüdü ya bir de.
<laughs> Ah, git.
Oh ölme.
Silah var ya bir sekiyor akıllara zarar.
Ay ananı sikim, ben yukarıya save almamışım.
Yapma lan.
Bro bir tane wormhole'um var. Vallahi sana ışınlanmam. Ölme geliyorum.
Gel gel, bende 4 tane var wormhole, gel.
Yok yok ölme geliyorum. Daha şey geçeceğim. Bir witch var ya table.
Kanka ölüyorum.
Geliyorum dur azıcık daha dayan azıcık daha dayan. Geldim geleceğim geldim geleceğim. Hop.
Öldüm.
Eleman ben geldim diye saldı ya lan.
<laughs> Lan saniyesinde öldüm. Of ya. Birader biz az önce bir twins kestik ama.
Bu kadar zorlamadı amına soktum TV'si.
<laughs> Harbi ya. Bu kadar zorlamadı lan bu şu boss. Ben bir canımı doldurup geliyorum.
Yeni yaptım Rainbow silahı çok hoşuma gitti ha.
Ne?
Hem yancılarını kesiyor hem kendine saldırıyor.
He lan o şey çok güzelmiş ha. O staff da güzelmiş.
Bro ben bunu
Ayrıca şu fıttık da güzelmiş. Öldü mü lan? Aa öldü.
Aa, havada loot'a çöktüm ya bir de.
Havada ben de çöktüm. <laughs> Oh. Bir tane daha var mı yoksa yemez mi?
Yendi. Yemez.
Tamam. Ben base attım.
Ben de geliyorum.
Gel.
Yalnız brocum şöyle bir durum var. Bana bir tane wormhole borçlusun. Vereceğim dedim vereceğim.
Tamam.
Oğlum lan biz malız. Oğlum şey yapacağımız zaman rework yaptıracağımız zaman elemana discount kartı kuşansak ya sakat.
İşe yarar mı ki?
Bence yarar. Gel deneyelim. Denemesi bedava.
Nerede o kart?
Ben de.
At bakayım bana. Dur.
Mesela Reforge. Mesela Reforge. Godly Optic Staff. 10. 10 gold. Tamam mı?
Bana at o kartı.
Kuşandım. 8. Vallahi 8 gold. Vallahi 8 gold.
Daha yine platinyum gitti.
<laughs>
Al. İki tane attım. Ben gidiyorum.
Oh. Enayi mal.
Evde random teleport pot var mı ya?
Bence yoktur. Ben çıkartmadım. 1 PM. Bekle de. Ya da buralarda dolan. Gece olana kadar. Skalı keselim. Kel kafayı.
Harbiden yok ya.